Madde on üç. Diğer suçlar. Koruma ilkesi. birinci fıkra. Aşağıdaki suçların vatandaş veya yabancı tarafından yabancı ülkede işlenmesi halinde Türk kanunları uygulanır. A bendi. İkinci kitap, birinci kısım altında yer alan suçlar. Bunlar: bir. Hayata karşı suçlar. iki. Vücut dokunulmazlığına karşı suçlar. üç. İşkence ve eziyet. dört. Koruma, gözetim, yardım veya bildirim. Yükümlülüğünün ihlali. beş. Çocuk düşürtme, düşürme veya kısırlaştırma. altı. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar. yedi. Hürriyete karşı suçlar. sekiz. Şerefe karşı suçlar. dokuz. Özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçlar. Bu başlıklar altında kişilere karşı işlenen suçlar yer almakta ve detaylandırılmaktadır. Bu suçlar, bireyin temel hak ve özgürlüklerini korumak amacıyla düzenlenmiştir. B bendi. İkinci kitap, dördüncü kısım altındaki üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci bölümlerde yer alan suçlar. Bunlar. Üçüncü bölüm, kamu idaresinin güvenilirliğine ve işleyişine karşı suçlar. Dördüncü bölüm, adliyeye karşı suçlar. Beşinci bölüm, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçları. Altıncı bölüm, hükümlü ve tutuklunun kaçması suçları. Yedinci bölüm, kamu barışına karşı suçlar. Sekizinci bölüm, genel ahlaka karşı suçlardır. Bu bölümlerde yer alan suçlar, kamu düzenini, adaleti ve toplumun ahlaki yapısını korumaya yönelik hükümlerdir. C bendi. İşkence. D bendi. Çevrenin kasten kirletilmesi. E bendi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanılmasını kolaylaştırma. F bendi. Parada sahtecilik. Para ve kıymetli damgaları imale yarayan araçların üretimi ve ticareti, mühürde sahtecilik. G bendi. Fuhuş. H bendi. yirmi altı Haziran iki bin dokuz tarihli ve beş bin dokuz yüz on sekiz sayılı kanun ile yürürlükten kaldırılmıştır. Mülga edilmiştir. İ bendi. Deniz demiryolu veya havayolu ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulması ya da bu araçlara karşı işlenen zarar verme suçları.
T C K madde on üç, diğer suçlar, ikinci fıkra. İkinci kitap, dördüncü kısım altındaki üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci bölümlerde yer alanlar hariç. Birinci fıkra kapsamına giren suçlardan dolayı Türkiye'de yargılama yapılması, dikkat! Adalet Bakanı'nın talebine bağlıdır. İkinci kitap, dördüncü kısım altındaki birinci ve ikinci bölümlerdeki suçlar. Birinci bölüm, devletin güvenliğine karşı suçlar. İkinci bölüm, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar. Bu suçlar devletin varlığına, anayasal düzenine, hükümetine ve güvenliğine yönelik ağır ihlalleri kapsar ve T C K on üçüncü maddesine göre yurt dışında işlenmesi durumunda da Adalet Bakanı'nın talebiyle Türkiye'de yargılanabilir. T C K madde on üç diğer suçlar. Üçüncü fıkra. Birinci fıkranın A ve B bentlerinde yazılı suçlar dolayısıyla yabancı bir ülkede mahkumiyet veya beraat kararı verilmiş olsa bile, dikkat! Adalet Bakanı'nın talebi üzerine Türkiye'de yargılama yapılır. Duyuru. Kanalımıza abone olan arkadaşlarımız, iletişim bilgilerimizden bize ulaşarak video anlatımımızda geçen ders notlarını P D F olarak alabilirler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.